Derrick Rose, NBA tarihinin en genç MVP'si. Çoğu kişiye göre kariyerinin bu noktasında bile ligi domine edeceği düşünülen isimlerdendi. Rose çok pür bir atletizme ve patlayıcılığa sahipti. Kendisi lige girdiğinde diğer çaylaklardan çok daha farklıydı. Oyunu tam bir veteran gibi oynuyordu, takımının hızını ayarlayabiliyor ve en önemli noktalarda kendini ortaya çıkarabiliyordu. Ki şu an süper yıldız olarak saydığımız çoğu aktif oyuncu bu saydığım özellikleri senelerce oluşan deneyimlerinden sağlıyor. Ama Rose için böyle değildi. Takım arkadaşlarını hangi noktada etkiye sokmasını bilmesi en belirgin özelliklerinden biri olmasının yanı sıra çok yetenekli bir guardtı. O kadar yetenekliydi ki sınır noktası olduğunu düşünmüyordu. Oradan buraya zıplamak, aslında uçmak tabirini kullanmam daha yerinde olacaktır. 95 santim, 38 inç zıplamaya sahip biri için sorun olmamalıdır, değil mi? Sorun olmayacaktı olmamasına ama işler maalesef ters gitti. 40 bin abone olan yolculuğumuzda abone olarak yardımcı olsanız çok minnettar olurum. Böyle o maç videolarından çok keyif alıyorum. Umarım siz de alıyorsunuzdur. Hadi videomuza geçelim. Evet dostlar, bugün belki de ligin en büyük ya olsaydı sorusunu içeren oyuncu Derrick Rose'un 2011 senesinde yaptığı en iyi performanslardan birini konuşacağız. Çoğumuz Rose'un büyüklüğünü hala tartışıyoruz ama 5 senede 4 diz ameliyatı onu eski gücünden alıkoydu. Toparlaması bence en az 7 senesini aldı ve şu an bu durumlar sonrasında bile ligde iyi performans gösterdiğini söyleyebilirim. D-Rose bu sezon için Pistons takımının en skorer oyuncusu. Bu başarıya sahip olmasının üstüne bir de sakatlıklarından dolayı sadece 26 dakika ortalamasıyla oynadığını söylersek 36 dakika ortalama istatistiği altındaki bu sezonki sayı ortalaması 2010-2011 MVP sezonu ortalamasından fazla. Deneyimin getirdiği büyüklük onu daha büyük bir oyuncu yapıyor. 2000'li yılların sonlarına doğru basketbol fanlarının büyük yüzdesi oyunun uzunlar tarafından kontrol edildiğini ve guard teriminin değerinin düşmeye başladığını düşünüyordu. Eğer karşılaştırmam gerekirse şu anki ekranda gördüğünüz oyuncular bu 10 senelik bölümde seçilen ilk round birinci sıra seçimleri. Göreceğiniz üzere tek guard Derrick Rose. Son 20 senenin hayalperest franchise'ı Bulls'dan böyle bir hareket cidden şaşırtılır ki insanlar da şaşırdı zaten. Zamanında bu seçim için çok fazla sitem edenler vardı. Ama Derrick Rose onları da yanılgıya uğrattı. Ama Illinois doğumlu bir gardı seçmelerinden şaşmamalı doğrusu. Bu seçimin etkisinden dolayı sonraki senelerde Kyrie Irving, John Wall gibi isimler seçildi. Yani bunlar bile bize Rose'un büyüklüğünü kanıtlıyor.
Arka plan hikayesini geçtiğimize göre MVP Derrick Rose'un Miami Big Three'sinin kapsadığı LeBron James'i ve Dwyane Wade'i neredeyse yok ettiği o maça gelelim. Günlerden 6 Mart 2011, Miami, Florida'dayız. Playoff tarihinin yaklaşımıyla bu iki takımın büyüklüğü tartışılmazken tartışılan tek şey en istikrarlı takımın kim olacağıydı. Bu maç overall bakımından da önemli. Çünkü iki takımın galibiyet sayısı da aynı. Bulls sadece iki mağlubiyet daha az. American Airlines Arena'dayız. Hadi maç başlasın.
It's an all-star showdown from South Beach on the NBA Sunday Showcase.
Again, LeBron gets the deflection, and then on the opposite side, Wayne is out and gone.
In Indiana.
Bir MVP adayından diğerine.
If you notice, both fast break Mainly they gave up 16 threes against Orlando and 17.
By three.
Oh, my.
LeBron skip to Korver.
Anytime you're
Rose fakes a three, takes a better two.
So often you'll see LeBron explode and get that ball.
8 points now for Derrick. Chicago native and another. Wade and Rose going himself in the game, right at the guy who was almost his teammate.
İkinci çeyreğin son hücumu. Miami 12 sayı önde. Şu harekete bakar mısınız ya?
Clock. Rose, Bosh waiting. James, three. On two, Rose.
Bu hareket aslında büyük bir mesajı da içeriyor. Bu sezon burası benim ligim.
Miami.
That's that burst. That's
James was there for the chase.
I mean, when he blows by you, right? You
In for the Heat. There's that uncanny ability of Rose.
Points, 15-6 in favor of Chicago.
Rose is back off the set play. Wade goes all the way. Rose, what speed! Wade a drive. A Sheik is waiting with some.
Now, right back to him, and then he takes the ball strong.
Bir mismatch. Rose'un üstünde Miller. Son 6 sayı ondan.
Watch Wade right here. Now they get the strip right there. The ball goes back. He
James is back in
LeBron'dan harika bir şut daha.
hit the floor. Now just watch this. See, now he thought he was going to spin. And then right here, you could see the forearm.
of this game.
Now, the scoring.
Two. Then Wade looking for a foul with a lot of time.
Ve en önemli noktaya geldik. Top James'te. Hadi bakalım.
James on Noah. James to the left. James shot no good. Kept alive by Wade for the win. No!
Ve böylece ellerindeki iki şansı değerlendiremeyen Heat maçı kaybediyor. Rose maçın en önemli kısımlarında etkisini ortaya koyuyor. Maçı 27 sayı ve 5 asiste tamamlıyor. 38 dakika sahada kalan oyuncu 23'te 12'lik saha yüzdesiyle oynuyor. Bu Derrick Rose'un MVP statüsü için çok önemli bir maçtı. Ve esasında ise sezonun sonunda kendisi tarihin en genç MVP'si olacaktı. Bulls sezonu 62'ye 20'lik bir rekorla tamamlayarak Doğu Konferansı'nı birinci bitirdi. Ve bu iki takım playofflarda beklenildiği üzere tekrardan karşılaştı. Fakat bu serinin sonucu az önceki maç gibi değildi. Rose'un Bulls'u sadece bir maç kazanabildi ve Heat finale çıktı.
Enough. But here's the dive and a little.
Here comes Wade in the fourth. James for James. Wade on a step back for three. Bang got picked up at five. LeBron with the step back. Yes!
If you're Ronnie Brewer, you got to get on that.
Chicago lead.
Oh, we kind of saw this last night.
Point play. And then LeBron in transition just pulls up.
Point play. LeBron James here in the fourth period.
Out in South Florida, Miami Heat fans get two. Here's Rose. Can he get it off? It is blocked. That will do it. Out in Miami, right outside American Airlines Arena. They won the
O final serisi ise Heat için hiç hayırlı değildi.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it.
Off-season'ın bitimiyle birlikte Rose daha çok istekliydi. Daha çok çalıştı ve daha istikrarlı bir oyuncu olmaya çalıştı. Fakat 2012 playofflarında çapraz bağ sakatlığı geçirdi. Bu sakatlık kariyerini çok büyük oranda etkiledi. Ve acaba olmasaydı sorusunu aklımıza getirecekti. Her neyse, bu videoluk bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Böyle daha çok o maç serisi için kanala abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum cidden. Yardımlarınıza minnettarım. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın ve hoşça kalın.